Orhan teşekkür ederim. İsmail teşekkür ederim. Matrax Ali teşekkür ederim. Utanıyorum ya, nasıl yeniyor bu? Efendim?
Alo.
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 Efendim canım.
Nasılsın Taha abi?
İyiyim abisi kurban, sen nasılsın?
İyiyim. Nasıl gidiyor işler?
İyiyim vallahi yemek.
Şu an yayından seni izliyorum he.
Ay teşekkür ederim.
Oo, mis gibi gömüyorsun he. Seviyorum seni Taha abi, kendine iyi bak.
Ben de seni seviyorum bir tanem, hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Matrax Ali teşekkür ederim. Kız bu nasıl yeniyor? Orhan teşekkür ederim. Matrax Ali teşekkür ederim. Aziz teşekkür ederim. Efendim canım. Orhan Sıra 61. Çok teşekkür ederim. Kesine bereket. La ilahe illallah. Mustafa Yılmaz'dan gözlük. Mustafa teşekkür ederim.
Ya daha bir tane biber mi alsam, ne yapsam? Hala biri arıyor. Efendim?
Alo.
Buyur.
Ne yapıyorsun Taha abi? Ses geliyor mu?
Geliyor geliyor, sen ne yapıyorsun?
Aa.
Ya abi bak benle hakaret küfürlü küfürlü konuşmayın. Hani bana etmeseniz bile konuşmayın. Yayında şu anda toplum içinde küfür edilmez. O yüzden küfür edenleri açmayacağım.
Melek geldi.
Nasıl yiyorum arkadaşlar?
O ne lan?
Melek ne getirdin bana Melek? Daha fazla biber yiyemeyeceğim arkadaşlar. Ragıp abi hoş geldin. Bak kimler gelmiş. Ragıp abim gelmiş. Ragıp Narin geldi. Ona buradan bir tane alkış açacağım da alkış açayım. Nereden bulacağım ben şimdi alkışı?
Ne yapıyorsunuz?
O kim?
Ben Thomas'ın takla bir daha burada sıcak.
Bu Ragıp abim için.
Ne ya?
Ragıp Narin için.
Burada mı?
Bak.
Konuşsana be.
Melek 2 lira var mı?
Saygılar Ragıp abi, hoş geldin. Teşekkür ederim güller için. Şarkı çok iyi demiş biri. Azıcık gülmeye geldim. Güleriz ayol. Ne aldın Melek bize?
Çekirdek varsa bana al ya 1 liralık.
Hiçbir şey almadım.
Kız insan tatlı bir şey getirir. Şekerim düşmüş benim burada.
Para vermedim.
Para vermedim. Verdiğim para yeter.
Para vermedim.
Para vermemişmiş ya. Azıcık da siz alın bana.
Melek. Ne kadar var bu?
Gerçi ben kendi paramla yiyecek olsam kendi paramla gidip yerdim ama ben kendi paramla yemek istemiyorum arkadaşlar.
Ben fakirim.
Kıyamıyorum ya.
Ne kadar bu?
<laughs> Ama gerçekten kıyamıyorum.
Çekirdek getirsin 1 lira varsa.
Ragıp abi çok sağ ol. Bu arada Ragıp benim abim.
Al.
Takip ederseniz sevinirim. Bu arada şarkıcı bir abim var.
5 lira ver.
Hava açma.
Varsa.
<laughs>
Bir şey olmaz, çekirdek alır.
Allah'ım yarabbim ya. İnsanın şarkıcı abisi olduğu zaman gerçekten yani biraz kendini havalı hissediyor.
Bak çekirdek getir bana 2 liralık.
<laughs> Hoş!
2 liralık çekirdek 3 lira.
Beş.
2 liralık çekirdek 3 lira alsa.
Özdemir hakkında ne düşünüyorsun?
Hadi.
Suçsuz Özdemir tutuklanmış.
Hadi hadi koş.
Var var.
Allah daha beter etsin çünkü bir kadını
Ama var ha. Ben gördüm var.
Var var teyze.
taciz etmiş. Böyle insanları hayvanat bahçesinde koymak lazım.
Teyzen gördü. Verici daha 1 lira. Atıyla 1 lira bak.
Ekmeğini bir potaya bana bak getirmez. Arayacağım şimdi.
Yoksa parayı geri getiriyorsun.
Ay.
Ay ağzında bir şey var.
Mesela her gün böyle.
Gitti mi ya?
Sakın.
Hemen geliyorum arkadaşlar ben bir dakika.
Ne oldu?
Ağzımda bir şey yok.
Kıl geçti yani ne yapayım, köpek kılı, kedi kılı.
Aynen.
Allah'ım ben mi dedim geçsin ama tövbe estağfurullah. Kendi geçmiş havadan geliyor. Balkonda oturuyoruz yani normal gayet doğal. Ama sinirlerim bozuldu ya. Ben en nefret ettiğim şey kıl.
Yeter mi?
Sinirim bozuldu ya.
Ben bir daha
<laughs> Of sinirim bozuldu.
Daha yemedim.
az bir şey var.
Bak arıyor şu an beni. Yemek yiyorum zaten midem bulanıyor. Efendim.
Alo.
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 Efendim.
Ne yapıyorsun?
Yemek yiyorum sen.
İyi, afiyet olsun. Sana şey diyeceğim. Bir ara benim Mert Kıvrak diye bir tane arkadaşım vardı.
De. Ne? Anlamadım.
Mert Kıvrak diye bir tane arkadaşım vardı. Video atmış, sen de bir şey dedin.
Evet. Ne dedim?
Videonun altına boş bir yorum yazmışsın. Bu konu hakkında ben senin orospu çok
Küfür bile edemedin. Şöyle şunları engelleyelim. Böyle cahil cüheylan insanlar var olduğu sürece biz gelişemeyeceğiz. O yüzden dünyaya benim ve sizin gibi insanlarla. <laughs> Ya harbi anlamıyorum abi. Böyle insanlara hakaret eden insanlardan nefret ediyorum. Ki ya sizin ne vasfınız var ki bir insanı arayıp annesini küfür edebiliyorsunuz? Ya sizin ne vasfınız var? Ne vasfınız var?
Sen niye böyle bağırdın?
Ama sinirlerim bozuldu.
Kime küfür etti o? Bana mı?
Arkadaşlar biz Blind uygulamasına geçiyoruz. Dediğim gibi. Ne güzel demin Berkay diye birini buldum. Ki Berkay çok samimi bir insan. 21 yaşındaymış. Ve küfür falan etmedi. Çok mutluyduk kendisiyle. Tam sohbet edecektik.
Sana
Süremiz bitti. Berkay'ı kaybettik.
Ay.
Melek geldi. Bak döner yiyor, ben burada nasıl yiyorum? O döner yiyor, ben köfte mi?
Köfte köfte.
Her neyse ver onu buraya. <laughs> Ver onu buraya. <laughs>
Isır ısıracağım sana, ısırmadım daha.
Şaka yaptım, şaka ben yemem.
Parçaladım.
Kimsenin ekmeğinde gözüm yok çok şükür. Ne olsa yerim.
yok güzel keşke bana verse.
Adanalı merhaba.
Turşu
Selamlar, nasılsın?
İyiyim.
Hataylı arkadaşım.
İyiyim, teşekkür ederim.
bana turşu ver şundan.
Siz nasılsınız?
Tamam yeter.
Teşekkürler. Ne var ne yok?
Turşudan o turşuyu ver bana.
İyiyim valla, yemek yiyorum. Siz ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim.
Bağla.
Valla ben de öyle bir bakıyorum, dolaşıyorum.
Bundan çok
Hmm.
Tesadüf baktım gizemli insan, hemen dedim bir merhaba diyeyim.
İyi yaptım.
ne kadar bu
Bu arada Hataylı olduğumu nereden biliyorsunuz?
E tamam da seninle görüşmüştük ya.
Ne aldı
Aa, ne zaman görüşmüştük biz?
Falan falan. Dondurma yemiştim.
Aa,
Aynen. 26 gidecek.
çok teessüf ederim sana.
Ay çok özür dilerim, unutmuşum ya.
Tam gidiyor.
Ama hatırlamıyorum inanın.
Önce yemek yap.
Demiştim, bayağı bir sohbet ettik.
Halde 5 dakika. Ondan ben aldım.
Aa, bayağı bir sohbet mi etmişiz? Ne güzel.
Ya sohbet etmiştik sizinle.
Benim eller yarım saat. 45 dakika takmaydı. Sonra
Hatırlıyorsanız.
Ya sanki hatırlıyor gibiyim ama ben yani her gün bir
gidip bebek aldıracak.
Al.
kişiyle sohbet ediyorum.
Hadi 5 dakika olur.
Hani kiminle konuştuğum belli değil.
Aldırmadım. Sen de aldırmadın mı?
Kız biraz sessiz olur musunuz?
Doğrudur. Ama ben, efendim?
Yok size demedim. Arkadaşıma söyledim de.
Alo.
Sesim geliyor mu?
Ha, benim konuştuğum insan ben kolay kolay unutmam.
Ha ne güzel. Ama ben de unutmam ama hani ne bileyim kafam karıştı bir an.
Aha.
Evet.
Yok, senden hatta arkadaşlık şeyi bile arkadaşlık isteği bile göndermiştim ben sana. Kabul etmiştin.
Aa ne güzel.
Mesajlaştık bir sefer. Dedim ne zaman isterseniz ben buradayım diye. Muhabbet olsun diye.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür.
Turşu bu.
Vallahi
Ay sesiniz gitti.
işte öyle.
Sesiniz, ay duyamıyorum. Sesiniz gitti. Ne diyorsunuz? Kapattım arkadaşlar. Adam bana yaşıyor ya. Bırakın boş verin, ben istemiyorum. <laughs> Adam bana yaşıyor abi, ne yapayım? O yüzden kapattım.
Daha
Hı.
Bitti.
Ne? Ya başka biri gelsin lütfen. Melis merhaba.
midemizi yanar.
Merhaba.
Ne haber?
İyi. Sen?
Vallahi nasıl diyorum? İyi çok şükür.
Noodle var ya Noodle.
Hı.
O sana gir.
Ee?
TikTok sana girsin.
Başka? Kız başka.
Ne diyor?
Numara.
Nadıl var ya, Nadıl sana girsin dedi.
Gerizekalı.
Abi bir kız ya da kadın istediği kadar bana hakaret edebilir. Ben karşılık vermem asla. Ama bir erkek varsa haddini bildiririm.
O erkek mi kız mı?
Siyah aslan.
Alo.
Yeter.
Efendim?
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Çok şükür iyiyim, yemek yiyorum. Noodle yiyorum şu anda, sever misin?
Ne?
Noodle yiyorum diyorum, sever misin?
Severim.
Valla.
Valla.
Kız gel beraber olsun o zaman.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Nerelisin? Sakıncası yoksa?
Ankara.
Anlamadım.
Ne?
Nerelisiniz?
Ankaralıyım.
Ankara. İyi. Ben de Hatay. Ay köpek avladı. Oşt. Size demedim, kusura bakmayın.
Sorun değil. Adın ne?
Anlatın bakalım. Adım ne? Adım Taha.
Şaşırmadım.
Soyadın?
Duymaz.
Şaka mı yapıyorsun?
Neden şaka yapayım?
Ne bileyim, süre bitiyor.
Evet, süre bitiyor.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kız kaşık elimde kaldı, neyse. Şunu bir yiyeyim ben.
Şeyi değiştirdi mi?
Ay tamam, dolapta var bana bir tane, ben içmiyorum. Var benimki dolapta. Başkası var.
Açtı mı şeyi? İyi değiştirdi.
Ya biraz sessiz olun ya. Of, sessiz olun.
Değiştirdi mi elbiseyi?
Arkadaşlar şimdi kibar ye diyeceksiniz ama kibar yenmiyor. Bak biraz almaya çalışıyorum, hepsi çıkıyor. Hani artık ben böyle yiyorsam, ben bu kadar kibar yiyorsam <laughs> sizin o kibar halinizi çok merak ediyorum. Benden beterdir kesin. <laughs> Haksız mıyım? Tabii ki de haklıyım. Bu ne ya? Her seferinde yani artık bu benim kibar yiyişimse sizin kibar yiyişinizi <laughs> tahmin bile edemiyorum.
Gel.
Ne bileyim. Öyle.
Ne biçim yemek?
Boğuldun boğuldun.
Su ya, su, şunu.
Ver parayı.
Hamur ya sorucu.
Ne?
Şimdi sorucu.
Yemin ederim ekmek kolay.
Kalsın para ne olur.
Ay.
Git hamur mayası getir bir tane.
Kız boğuluyordum az daha.
Hepsini mi harcadın? Gel teyzenden al götür. Teyzenden al başkası.
Yarın yiyeceğim. Yemin ederim. Yemin ederim.
Sabah erken yoğurucu erken.
Bak hala yok.
Ne?
Erken yoğurucu hamur.
Lipton Ice Tea içiyorum arkadaşlar.
Tamam bak yarın bak kafamda zor. Yarın bak yarın sabahtan beni uyandır koşa koşa gel.
Bir şey söyleyeceğim. Susar mısın artık? Susar mısın?
Ne?
Sus diyorum sana.
Oha.
Bak sana da getirdim.
Bana mı getirdin? Ay bana ne getirmiş canım kardeşim.
O ne?